Esselamu Aleyküm. KUR'AN-I Kerim'e baktığımız zaman hayat kitabı olan KUR'AN-I Kerim hayatımızın kitabı. Efendimizin ifadesiyle insanın ikiz kardeşi. Hakikaten baktığımızda, derinlemesine incelediğimizde, düşündüğümüzde ilginç olan ayetlerin ve ilginç olan konuların olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Acizane inşallah ben de bunları böyle teker teker ele alaraktan, konu olaraktan bazı ilginç noktaları nazarlara vererekten inşallah sizlere hülasa olarak, öz ve özet olaraktan arz etmeye çalışacağım. Yani belki onlarca, yüzlerce sayfa olabilecek, tutabilecek durumları inşallah sizlere belli sınırlı zaman içerisinde sunmaya çalışacağım. Evet, KUR'AN-I Kerim neyden bahsetmiyor ki diye ifade edecek olursak her şeyden bahsediyor. Yani insanın nasıl ki her şeyle bir münasebeti var ise ferdi hayattan ailevi hayata, sosyal hayata, devlet, siyaset, ilim vesaire, eğitim. Bütün bu yönleriyle tabiatla, güneşle, ayla, değil mi, coğrafi yapıyla, gezegenle, evrenle, her şeyle, geçmişle, gelecekle. Onun için KUR'AN-I Kerim hayatımızın bir kitabı olaraktan hayatın her kademesiyle, her bölümüyle elbette ki ilgi çekecek noktaları nazara vermektedir. Komprime hülasalar nev'inde. Mesela dünyada bulunduğumuz için ister istemez her insan, hele hele bilim adamları, evren ve dünyanın yaratılması konusunda sürekli bu durum insanları meşgul etmiş. Yani gökyüzüne bakaraktan o haşmeti düşünebiliyor musunuz? Sahillerdeki kumlardan, çöllerdeki kumlardan daha çok gökyüzünde yıldızlar var. Yani sayıya giremiyor. Hatta bir ara baktım, bir ara baktım mesela dünyamızdan, dünyamızdan mesela bir yedi rakamının yanına otuz üç tane sıfır koyun. Dünyamızdan o kadar büyük olan gezegenler var. Güneş dünyamızdan bir milyon üç yüz bin defa büyük. Düşünebiliyor musunuz? Gerçi öbürü yani yedinin yanına otuz üç tane sıfır koy. O kadar dünyayı içine alabilecek gezegenler var. İşte bütün bunlarla ilgili KUR'AN-I Kerim'de Cenab-ı Hak sürekli düşünmeyi teşvik ediyor. Mesela o gökleri ve yeri bir örnek olmaksızın yaratandır. Yani bir numunesi, örneği yok, yani şablonu yok. O bir şeyin olmasını dilediğinde ona sadece ol der, o da hemen oluverir. İşte ezelden kün dedi Allah, işte o ezelden beri o olma olayı aşama aşama devam ediyor. Çünkü aşama, yani bir insan çocukluğu tadacak, gençliği, orta yaşlı, ihtiyarlığı tadacak, o devrelere geçecek. Şimdi ol dediği zaman hangisi olsun? Onun için bir aşama olaraktan. O, o ol sözü hala da bitmiş değil.
Ezelden dediği Cenab-ı Hakk'ın ol dediği hakikat hala oluvermekte, olmaya devam etmekte. Haşa bir kesinti, bir son bulma. Bir kere, işte bir kere dedi artık bitti, o oldu ondan sonra değil yani. Bağlantısı koptu değil. O ol hakikati hala oluvermekte, olup devam etmektedir. İşte evrenin yaratılışı ile Kur'an'a baktığımız zaman birçok ayeti, göklerin ve yerin işte altı günde yaratılmasından tutunuz da, başlangıçta bir duman halinde oluşunda tutunuz da, aşama aşama bu hale gelmiş olması. Daha zahiri bir ifadeyle bir evin temelden başlayıp da oluşumu gibi, en son çatıyı kuruluşu gibi, içerisinin dizayn edilmesi gibi. Bu yani kainatı küçültün, eviniz haline getirin, apartman veya mahalle, şehir, devlet neyse dünya. Ve aynı şekilde kainatı, evinizi büyütün kainat kadar, onun oluşumunu o şekilde de düşünün. İşte bu mana aslında bilim adamlarını da bu şekilde bazı ince noktaları anlamaya, kavramaya da teşvik etmiş olmaktadır. Özellikle bunlar içerisinde en ibretli olanı hakikaten insanın yaratılışı. Alak suresinde nutfe alaka mudga olaraktan. İnsanı pişmiş çamura benzeyen bir balçıktan yarattı. Ben bununla ilgili çok geniş detaylı aldım. Tespitler nokta com'da bulabilirsiniz. Yine YouTube'da aynı şekilde bulabilirsiniz. Yani insanın farklı farklı şekillerde ilk Adem'den tutunuz, sonra işte min ma'in dafik, atılmış bir damla sudan yarattık diyerekten ifade etmiş olması gibi. Ve insanın yaratılışıyla ilgili böylece dediğim gibi nutfe alaka mudga. Bunu Allah rahmet eylesin Haluk Nurbaki güzel anlatmıştı. Haluk Nurbaki kitabında şöyle diyordu. İnsan, Efendimizin hadisi de var. İnsan ana rahminde üç aşamada, üç kırkta meydana gelir. Üç kırk tamamlayınca ona bir melek gönderilir, ona ruh üflenir. Hayat bulur artık. Yani dört ay. O da şöyle bir temsille bunu anlatmıştı. İlk kırkta insan sulu bir arazi gibi. Eğer orayı aşarsa ondan sonra sık ağaçlıklarla donatılmış bir ormana giriş yapıyor. Orayı da aşarsa zifiri karanlık bir tünele gidiyor. Orayı da aştı mı artık o insanlığa adaydır. Tabii ruh da üflenince artık bitti. O tam bir insan olaraktan o şekilde nutfeden, embriyo halinden gelmiş olduğu birçok devreleri böylece KUR'AN-I Kerim nutfe, alaka, mudga. Yani bir damla su, kan pıhtısı ve et parçası. Daha sonra Cenab-ı Hak ona cilt giydiriyor. Hatta bazı videolarda var, ben de onları paylaşıyorum. İnsanın o vücut yapısı, cildi çıkarttığınız zaman o işleyişi, dişinin işleyişi, iç, iç organlarının işleyişi, hatta onunla ilgili müsbet çekilmiş ana rahmindeki çocuğun oluşumu. Oluşumu harika bir şekilde hakikaten.
Baktığınız zaman ilk kafa büyüyor. Kafa büyüyüp belli noktaya geldi mi duruyor. Ondan sonra işte parmaklardır, diğer organlar zaman içerisinde dokuz ay on gün süre içerisinde büyümüş oluyor. Yine bilimsel keşifleri işaret eden bazı ayetler ki bunlar gayet çok KUR'AN-I Kerim'de. Onları işaret ediyor. Mesela Cenab-ı Hak diyor ki görmediler mi ki gökler yer bitişik idi, biz onları birbirinden ayır, ayırdık. Fefetaknahuma diyor. Biz onları birbirinden ayrıştırdık. Burada da hamuru düşünebilirsiniz. Bir hamurun yapısı. Evde hanımların yaptığı hamuru ne yapıyorsunuz? Onları parçalara ayırıyorsunuz. Artık börek yapabilirsiniz, pasta yapabilirsiniz, farklı farklı şekillere getirebilirsiniz. İşte kainat da adeta başlangıçta bir hamur idi. Onun için üzerine küncü dökersiniz, yıldız küncülerini dökersiniz. İçerisine su koyarsınız vesaire vesaire. İşte kainat bir hamur şeklindeydi. O acin denilir eskiler buna. O kainat hamurundan Cenab-ı Hak böylece o kainatı yıldızlarıyla, gezegenleriyle hamuru açıyor. Yoğurduktan sonra onu böylece yıldızlar, galaksiler, uzay, feza vesaire hale Cenab-ı Hak onları getirmiş oluyor. Veya bilim adamlarının ki bunu uzunca ben de anlatıyorum öğrencilere de Big Bang teorisiyle. Yani başlangıca baktığınız zaman bütün kainatta her şey ya tohum, ya çekirdek, ya yumurtadır. He, böylece onun patlamasıyla diyelim ki ağaç oluyor, insan çıkıyor vesaire. İşte Big Bang teorisinde de ana maddeyi aynen insanların atası Adem ne ise, onun zürriyetinden gelmiş ise aslında bütün varlıkların bir atası var. İşte o ata tohumdur, çekirdektir, yumurtadır. İlk o atasından, işte o da onun da atası Big Bang teorisiyle ölçülü nizamlı o emir ile planlı projeli bir şekilde patlamasıyla böylece o Big Bang teorisiyle kainat şimdiye kadar gelişiyor. Ayette de öyle diyor. Ve inna lemusiun. Biz kainatı sürekli genişletmekteyiz. Yaratıldığı andan beri sürekli gelişiyor. Hatta bazen bilim adamları aa bir yıldız bulduk diyor. Zaten vardı. İşte o nedir? Büyüyünce kainat o ortaya çıkıyor. Benekli balon gibi. Üfürdükçe ne oluyor? Benekler ortaya çıkıyor. Ve o beneklerin birbirleriyle olan ayrıştırmaları, araları böylece açılmış oluyor. Onun için bu noktada ilginç olaraktan Cenab-ı Hak böylece kainatın, evrenin oluşumunu sürekli bir şekilde birçok ayet-i kerimeyle düşünmemizi istiyor. Diğer bir ayete baktığımız zaman bu ayet de iki yerde geçiyor. Denizlerin birbirine karışmaması. Ki Rahman suresinde belki çoğumuz duymuştur, duymuşuzdur. Merecel bahreyni yeltekiyan beynehuma berzahun la yebgiyan. Birbirine yakın Kaptan Kusto'nun Müslüman olmasına sebep olan o. İki deniz, tatlı ve tuzlu su. Yan yana. Arada bir perde yok. Karışmıyor. Tatlı, tuzlu. Karışmıyor.
E böylece birbirleriyle kavuşmak üzere iki denizi diyor Allah salıverdi. Fakat aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar. Tuzlu tada, tatlıya gelip de böylece karışmaz. Demek ki denizin o aralarında görünmeyen demek ki manevi bir perde de var. Bir uyum var, bir denge var. Demek ki o yoğunlukta sular birbirine karışmıyor. Burada da aynı şekilde tabiattaki ekosistem ne ise demek, demek ki Cenab-ı Hak denizlerde de o ekosistemi yaratmış oluyor. Orada da o denge ile, ekosistem ile o denge korunuyor ve o sular birbirine karışmamış oluyor. Yine Cenab-ı Hak yer, gökleri yedi tabaka olarak seba semavatin tibaka diyor. Üstünüzde yedi sağlam gök yarattık ve biz yarattıklarımızdan habersiz değiliz diyor Cenab-ı Hak. Yedi kat. Bu coğrafyada ifade edilen katmanlarda işte troposfer diye, stratosfer, mezosfer, termosfer, egzosfer vesaire diye ifade edilen tabaka. Bu gökyüzü olduğu gibi yeryüzü de öyle. Yani gökyüzünde yedi tabaka, ayette mislehünne diyor. Yer de aynen o gök gibi. Tabaka tabaka, yedi tabaka yarattığını ifade ediyor. Bir de baktığımız zaman uzayın derinliklerinde kara delikler ve uzayın o derinliklerindeki o kara deliklere, aynen bu okyanuslardaki girdap gibi. Girdap ne yapıyor? Ne gelirse gelse yutuyor. Gökyüzünde de bazı kara delikler var, birçok yıldızları yutabilecek durumda. Bununla ilgili Rabbimiz de yine hayır, yıldızların yerlerine yemin olsun. Eğer bilirseniz bu çok büyük bir yemindir. Yani sürekli zaten yemin, o konuyu ele almıştım. Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın eşyaya, varlıklara yemin etmesindeki sebep onların mükemmellikleri. Bu aslında bize şunu da gösteriyor. Her şey ölüme mahkum. Doğumu olan her şey ölüme mahkum. İşte o kara delikler, yıldızların ölümü, gök cisimleri, bütün bunlar da demek ki onların doğumu olduğu gibi ölümü de var. Hani affedersin mesela fıs diye sönmesi gibi. Balon mesela büyüdü büyüdü, belli bir noktaya geldi, patladı, fıs diye söndü, tekrar aslına rücu etti. İşte bu ilginç noktadan, o kara deliklerden de Cenab-ı Hak bahsediyor. Ve semai ve tarik ve ma edrake met tarikun necmü thakib gibi birçok ayette böyle gökyüzündeki olan olaylara nazarlarımızı aktarıyor. Yine tabii ki insanların hayatlarının münasebetlerini tesis etmek üzere her mesela Cuma İmam Efendi minberde İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Üç şeyi emrediyor, üç şeyden de yasaklıyor. Çok önemli. Özellikle adalet konusu. Allah adaleti emrediyor. Ahlak, insan aklı, hakları, insan hukuku, insanların birbirleri olan münasebetleri. Cenab-ı Hak bunu emrediyor. Yani mesela bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun diyor Cenab-ı Hak. Bu takvaya daha yakındır. Aynen bugün İsrail'in yaptığı gibi. Güya birisine kızıyor, çoluk çocuk demeden on binlerce insanı öldürüyor.
Hayvanlar dünyasında böyle bir şey göremezsiniz. Hayvanlar bile böyle bir şey yapmaz. Hayvan bile bir sürüye daldığı zaman yiyeceğini alıp çıkıyor. Yani demek ki Cenab-ı Hak bu hani adalet terazi ya, demek ki insanlığın terazisi bozulmuş. Terazi bozulursa her şey bozulur. Onun için ben rahmet konusunda açıklarken Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Adaleti de rahmeti kuşatmıştır. Her şeyin üzerinde Allah'ın adaleti var. Onun için Allah da adaleti emrediyor. Adaletin engellenmemesini, tesis edilmesini, herkes için geçerli olduğunu ifade ediyor. Toplumun huzurunun ancak böyle olacağını Rabbimiz beyan etmiş oluyor. Yine diğer bir husus insanların duyguları, psikolojik durumları. Ayette bir insana bir zarar dokundu mu yanı üzere bize yalvarır. Sonra kendisinden sıkıntıyı kaldırdığımızda sanki kendisine dokunan sıkıntı için bize hiç yalvarmamış gibi geçip gider diyor. Aynen gemi denizde büyük bir fırtınayla alabora olacağı zaman Allah'a sığınır. Karaya gelince unutur. İşte insan psikolojisi aslında bu. Bu da neden ileri geliyor? Nankörlükten, küfürden, inkardan, kibirden. Yani bir derece şükür içerisinde olmama. En büyük şey o. Ayette de öyle diyor. Lekenut. İnsan çok nankördür diyor. Yine zaman ile ilgili aslında bunu her birini ayrı ayrı almıştım. Burada özetle ifade edeyim. Mesela zamanla ilgili iki şey Kur'an'da ifade edilir. İnne yevmen inde rabbike ke elf senetin mimma te'uddun. Diğer ayette de hamsine elfe senetin mimma te'uddun. Sizin bir gününüz Rabbinizin nezdinde bin gün gibidir. Öbüründe de elli bin gün gibidir. Onun için burada girdiği duruma göre sanal bir durumdur. Girdiği yere göre ma- mahiyet almış oluyor. Tespitler nokta com'da dediğim gibi bunları çok genişçe her birini orada aldım. Burada özet olarak almak için. Mesela kıyamet ve ahiret ilgili ile ilgili zilzalden tutunuz, vakıadan tutunuz, nebe'den tutunuz. Birçok ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kıyametin olacağını, ahiretin olacağını ki ahiret başlı başına bir konu KUR'AN-I Kerim'in dörtte birini ihtiva etmektedir. İşte bütün bunlar insanın düşünme, tefekkür etme, anlama, toplum münasebetlerini tesis etme gibi hususları insana hatırlatmış oluyor. İşte KUR'AN-I Kerim bu manada böylece ilginç olan noktalara dikkatimizi çekiyor ve bu konuları öz ve özet olaraktan ele almış oluyor. Bu manada biz de sizlere inşallah özetlemeye çalıştık saygı ve sevgilerimle.